Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları böyle bastırıp çıkartıp kalıp yapacağız böyle.
Ne kalıp onlar, ne şekli?
Bu çam ağacı şekli, bu da yıldız şekli. Öbürleri de iki tane çam ağacı.
Deminki gibi sırasıyla yap anneciğim ki yan yana çıksın o kadar.
Evet. Tamam.
4 tane çıkması gerekiyor. 2 yıldız, 2 çam ağacı. Hadi bakalım. İkinci kalıbımızı da çıkaralım. Çam ağacımızı.
Şimdi yıldızı koydum arkadaşlar.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
İkincisini koyuyorum.
Tamam. Öbür kalıbı oradan alabilirsin.
Hı hı.
Çokokremi de tut elinle, yıldızın içine az bir şekilde koy anneciğim.
Hı hı.
Ortasına sadece. O kadar da az demedim ya. Birazcık daha koy. Al kaşığı biraz. Evet. Birazcık daha al o kadar kaşığı. Çokokrem. Çokokrem çok eriyor. Tamam. Şimdi diğerleriyle üstüne yapıştıracağız.
Bir tane de ben yapacağım.
<laughs> Yiyebilirsin çokokremi bu arada.
Aha.
Bilmiyorum söyledim mi az önce.
Şöyle.
Hepsine sür anneciğim şimdi, tamam mı?
Hı hı.
Yıldıza da çam ağaçlarına da sonra fırına göndereceğiz. Ona o kadar yeterli.
Şimdi ben başlayayım.
Evet, ona da sür. Biraz daha yumurtaya banabilirsin az kaldıysa.
Banacağım.
Evet, süz onu da. Tamam. Sonra çam ağaçlarına da yap.
Hı hı.
Tamam, ona yeterli aşkım. Tepsiyi tutabilirsin diğer elinle, kaymasın. Evet, iki tane çam ağacımıza da yap. Fırına atalım bakalım nasıl olacak ya.
Evet, çok heyecanlıyım.
Şimdi fırına gönderelim. Hadi fırına. Pudra şekerini böyle sallayarak anneciğim. Altından dökülecek. Salla salla salla. Gördün mü?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Daha çok yapabilirsin. Çok güzel oldular. Siz de evde yapabilirsiniz. Kıvanç bay bay yapar mısın? Görüşürüz arkadaşlar.